Evet, sıra bende. Biraz önce Nani hikayesini anlattı. Ben de ne yapayım? Ben de kendi hikayemi anlatacağım. Ben çünkü yeni karakterim. Evet. Önce yine ben eskiden bir köyde yaşıyordum. Sonra ateşleri çok sevdim. Ateşleri çok sevdim. Ateşler dedim. Bu ateşler çok güzelmiş. Ben de oynamak istiyorum ateşlerle dedim. Sonra bir tane Poco geldi ve bana ateş yaptı. Ben de dedim ben bu ateşi denemeden olmaz dedim. Sonra ne yapayım? Benim ne suçum var? Ben de deneyeyim dedim. Biraz bekledim, düşündüm. Nasıl yapacağımı düşündüm. Sonra aklıma geldi. Bir baktım. Hızlı hızlı koşuyorum. Emojim de böyle. Ateş ettim herkese. Oh yeah. Ve Poco bana bir tane yağ verdi. Ben dedim bu ne yağ dedim. Sonra bir baktım böyle bir şey. Ben buna bir kerecik ateş yakayım dedim. Ve zehirlendi. Zehirlendi robot. Oha. Sonra da yine doldurdum. Bastım yine zehirledi. Ve sonra da benim sonra bir baktım. Arkadaşsızım, yanlışım, yalnızım. Herkese bakayım dedim. Kimsecikler yok ki. Anca Poco benimle arkadaş olabilir. Poco'yu çağırdım. Poco efendim dedi. Ben de Poco neden öyle giyindin dedim. Poco da bana bu benim Brawl Pass'ten özel skinim. Yani bence sana da Brawl Pass skin'i verebiliriz dedi. Amber da dedi ki ama benim Brawl Pass'i değilim ki ben. Ben onlar gibi kromatik değilim dedi. Kromatiklerin üçüsü de gözlü. Amber da bu duruma üzüldü tabii. Ne yapsın? Sonra dedi ağladı hüzünlüce gitti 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 ağladı. Sonra yine deneme haritasına gitti. Kendisini yalnız hissetmek için. Orada anca robotlar var. Robotlar da konuşmuyor. Gitti orada ağladı çimenlerde. Ay, neden ben yalnız böyle dedi. Sonra aklına plan geldi. Bu planı yapsam mı yapmasam mı dedi. Sonra bir baktı. Karşısına efsane bir karakter geldi. O da her zamanki gibi geziyordu ve Max geldi karşısına. Koşucu Max.
Amber da dedi, Max abi bana yardım et, ben yalnızım. Benimle arkadaş olmak ister misin dedi. Max da olur, tabii ki de arkadaş olurum dedi. Sonra da arkadaş oldular ve Max'la beraber koşuya gittiler. Evet, o an geldi, koşuya gittiler. Max da onu geçti. O yolun arkasında kaldı ve Amber onun yanına yetişmek istedi ama yetişemedi. Max ultisinde hızlanıyor ve Amber'a bir anda dedi, Amber al sana benden yedek yıldız gücü dedi. O da yıldız gücünü aldı. Aksesuar da verdi yanına. Aksesuarı ateş başlatıcısı. Amber 3 saniyeliğine hızlı koşar ve yere ateş sıvısını döker. Sıvıyı daha sonra aleve dönüştürebilir. Maç başına kullanma hakkı 3. Yıldız güçlerine bakılırsa vahşi, vahşi alev. Max başka bir yıldız gücünü başka bir gün bulacak. Amber aynı anda iki tane yakıt birikintisi oluşturabilir. Bu birikintilerden herhangi birinin yanındayken süper özelliği dolar. Evet. Bunları sen dedi, Max dedi ki bunları sen aksesuarı 7. seviyede, yıldız gücünü 9 seviyede çıkartabilirsin. Yoksa çıkartamazsın. Bir de karakter yok sende yani çıkarma ihtimali yok dedi. Sonra o da sevindi ve hikayenin sonuna geldik. Neyse, daha çok böyle başka karakterlerin hikayesini isterseniz abone ve like atın. Sizi seviyorum. Bay bay.